Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. İşçi problemlerine giriş yapıyoruz. Başlayalım. Soru tarzlarıyla formülasyondan çok sorunun içinde anlatacaklarımız var bizim arkadaşlar. Bismillah. 1. Merve bir işin 2/5'ini 6 günde yaptığına göre aynı işin kalan kısmını. Bakın soruların kökünü okuyun. Aynı işi kaç günde yapar başka, kalan kısmını kaç günde yapar başka. Çok farklı cevaplar olacak bunların. Kalan kısmını. Şu mantıkla düşüneceksin. Bu işi 5 parça ayırırsam, 5 eş parça ayırırsam iki kısmını bu adam 6 günde yapıyormuş. Yani işin tamamına ben 5x dersem yaptığı 2x. 2x'lik işi 6 günde yapıyorsa 1x'lik işi 3 günde yapar. İşin kalan kısmı 2x'ini yapmıştı 3x'lik. Oran orantı mantığıyla ne demişti? 2x 6 günde yapıyorsa 1x'i 3. 1x'lik kısmı 3 günde yapıyorsa kalan kısmı yani 3x'lik kısmında 3 katına 9 günde yapar arkadaşlar. Bursa. Bir işçi bir duvarın tamamını 18 saatte boyadığına göre aynı işçi aynı duvarın 5/6'sını kaç saatte boyar? Aşağı taraf paydadır. İşin tamamını genellikle belirtir. Tamamını değil her zaman. İş 6 parçası 6x'lik kısmı tamamını 18 saatte boyuyormuş. 6x 18 ise 1x iki tarafı da 6'ya böl 3 doğru orantıdır çünkü. O zaman 6'da 5'ini yani 6 tamamının 5 parçasını 5x'liği kaç günde yapar? 5 ile çarp. Burayı da 5 ile çarpacaksın. 15 günde yapabildiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli. Aynur bir işi tek başına 600 saatte, Derya aynı işi tek başına 12 saatte bitirebilmektedir. İkisi birlikte bu işi kaç saatte bitirir? Kaç saatte? Senin yapacağın şu 1 saatte beraber yaptıkları iş. O zaman ben şöyle düşünüyorum. Aynur bak işin tamamını, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 6 saatte tamamını, işin tamamı hep 1 alınır. 1 bölü 1. 6'da 6'sını yapmak gibi, 15'te 15'ini yapmak, yani tamamını yapmak mantığıyla düşünüyorum. İşin tamamı 6 saatte tamamını 1'de 1'ini yapıyorsa 1 saatte kaçta kaçını yapar? Doğru orantı 6x 1'den x 1 bölü 6. Şimdi bunu gelen formülasyona dökelim hemen. Bir kişi bir işi A saatte yapıyorsa 1 saatte 1 bölü A. Atıyorum A gün, M günde yapıyorsa 1 günde bak. Tamamı M gün 1 gün. Birim aynı olacak. Bir günde 1 bölümü. Takla atmış halini yapacaksın sen. Umarım anlaşılır. Aynur bir işi tek başına yapıyorsa Aynur 1 saatte tamamını 6 saatte yapıyorsa 1 saatte 1 bölü 6'sını. Derya 1 saatte ne kadar yapar? Tamamını 12 saatte yapıyorsa 1 saatte 1 bölü 12'sini. 1 saatte bu bu kadar iş yapıyor. Bu da bu kadar. Beraber bunların toplamı kadar iş yaparlar.
1 saatte beraber bu kadar yapıyorlar. Kaç saatine çarparsam işi bitirirler? Yani 1'e ulaşırlar. Genellikle formülasyonda bunu çarpmak yerine pratik işlem olsun diye şu x'i ne yapıyorduk? İki tarafı da x'e bölmek gibi düşün. Buraya alıyorum. Şöyle gel. Ondan sonra da şu işlemlere geçelim. Bunu 2 ile genişletelim. Bunu 1 ile. Yukarısı 2 artı 1'den 3. 3 bölü 12 eşittir 1 bölü x. 3'e böl 1, 3'e böl 4. Zaten x'in de buradan 4 olduğu görülüyor. 4 saatte ikisi birlikte bitirir Ceyhan. Ahmet'in 3 günde yaptığı, pardon arkadaşlar şöyle alalım. Ahmet'in 3 günde yaptığı bir işi Hasan 6 günde yapmaktadır. Buna göre ikisinin birlikte 8 günde yaptığı bir işi Hasan tek günde ne kadar yapar? İşin tamamını yani şöyle diyelim. Ahmet 3 günde yapıyormuş. Bir günde 1 bölü 3'ünü yapar. Hasan 6 günde yapıyormuş. Bir günde 1 bölü 6'sını. İkisi birlikte bir günde ne yapar? Beraber bu kadar iş yaparlar. Tamam mı? Bir iş var. 8 günde yapıyorlar bu işi. Tamam mı? Tamam. 3 günde. Tamam. 8 günde. Ha, şöyle uyanıklık yapmak lazım arkadaşlar. Daha mantıklı olur. İkisinin birlikte 8 gün. Sonuçta bu da 8 gün çalışıyor. Bu da 8 gün. Bu 3 günde yapıyor. Yani 3 günde 1 yapıyor. Öyle daha mantıklı mı olur diye düşünmeye çalışıyorum da arkadaşlar. Şöyle demek daha mantıklı. Bir günde 1 bölü 3'ünü yapar Ahmet. Hasan da 1 bölü 6'sını yapar. Bunlar beraber bir saat 8 gün çalışıyorlar. Bu kadar iş ortaya çıkar. İşin tamamı x diyelim. İşin tamamı x de x'i gün sayısından bilmem lazım. Bunu 2 ile çarparım. Bunu 1 ile. Yazamadım. Pardon. 3 bölü 6 çarpı x eşittir. Pardon. 8 çarpı x düzgün yazamadım. X buradan ne çıkar arkadaşlar? Sadeleştirirsem 12 pardon 4. Pardon, 4, 4. Tamam. X'in işin tamamı 4'müş. Normalde 1 alınırdı. 3 günde 1 yapılıyor. 6 günde 1 yapıyor. Hasan tek başına kaç günde yapar? Hasan 6 günde bu işi 1 olarak yapıyor. Bu iş de 4 çıktı. Yani ne demektir? 1 bitirilen işin 4 katıdır. O zaman 6 günde 1 yapıyorsa 4 işi yani öyle bir gösterelim. Kaç günde yapar? 4 katı 24 günde yapar arkadaşlar. Edirne. 5. A ve B işçileri birlikte 4 saatte bir iş yapıyorlar. A işçisi 2 saat, B işçisi 3 saat çalıştığında işin 7 bölü 12'si bitmektedir. Buna göre A işçisi bu işin tamamını kaç saatte yapar? A işçisi A saatte yapsın işi. B işçisi de B saatte. Tek başına bitirme süreleri. A işçisi 1 saatte 1 bölü A, B işçisi 1 saatte 1 bölü B yapar.
A işçisi 2 saat çalışıyor. 1 saatte yaptığı buydu. 2 saatte yaptığı iş bunun 2 katıdır. Artı B işçisi de 1 saatte yaptığının 3 katını yapıyor. Ve bu oluşan iştir. Bir daha ikisini çarpmayacaksın bir şeyle. Bu 7 bölü 12'ymiş. İşin 7 bölü 12'si. İşin tamamına 1 dedik ya. 1'in 7 bölü 12'sidir. Gene aynı olur. Tamam. Tamam. Şunu da vermiş. Birlikte 4 saatte yapıyorlar. Birlikte. 1 saatte ikisinin yaptığı nedir? Bu bu kadar, bu bu kadar yapıyor 1 saatte. 1 bölü A artı 1 bölü B. 1 saatte bu kadardı. 4 ile çarparsan işi bitiriyorlar. Bu 4'ü pratik olarak hep göstermiştik az önce. 1'in altını almak daha kolay olur. A işçisinin tek başına yapma gününü bu hesaplayacağımız için B'den kurtulma yoluna gidelim arkadaşlar. Yani ne yapalım? Tamam, B'den kurtulacaksa şurayı eksi 3'üne genişletelim. Amacım ne? Şuradaki artı 3 bölü B'ine yuvarlamak. Aşağısına şuraya yazmak daha kolay. Ekstra bir daha bir daha uğraşmayalım. Eksi 3 bölü A, eksi 3 bölü B, eksi 3 bölü 4 oluyor arkadaşlar. Peki buraya kadar güzel. Taraf tarafa toplar ise 3 bölü B eksi 3 bölü B, 2 bölü A eksi 3 bölü A. Kalem çok kalın arkadaşlar. Biraz küçültelim bunu ya. 7 bölü 12 eksi 3 bölü 4. Bakın sadece A kaldı. Tamam. 2 bölü A. 2 saat, 3 saat. İkisi birlikte 4 saat. Tamam. Eksi 3 bölü B. Tamam. 2 bölü A'dan 3 bölü A çıktı mı? Eksi 1 bölü A'dır. Burada da paydaları eşitle. 3 kere 3 9. 7 eksi 9 eksi 2 bölü ne çıkar? 12. Eksi eksi artı yapar. İçler dışlar. 2A 12 A 6. A işçisi tek başına bu işi 6 saatte yapabiliyormuş. Ceyhan. Klasik tarz bir soru arkadaşlar. Tamam, şurayı kontrol ettim çaktırmadan. Aynı işte çalışan 3 kişi ile ilgili aşağıdakiler bilinmekte. Anıl ile Berk bu işi 2 saatte birlikte bitiremektedir. Anıl ile Can bu işi birlikte 2,4 saatte bitirebilmektedir. Berk ile Can ise birlikte bu işi 4 saatte bitirebilmektedir. Buna göre Can tek başına kaç saatte bitirir? Anıl'ın 1 saatte yaptığı A olur. Harfleri güzel vermişler. Berk'in B, Can'ın da C olur. 1 saatte Anıl 1 bölü A, Berk 1 bölü B, Can da 1 bölü C yapar. İşi birlikte 2 saatte bitiriyorlar. Anıl'la Berk. Bunları toplarım. 2 ile çarparsam işi bitirir. 1'e eşitlerim ama o 2'yi paydaya 1 bölü 2 olarak atıyordum. Pratik olarak artık A ile C 1 bölü A artı 1 bölü C 1 virgül bitirme süresi. 1 bölü 2,4. Bunu nasıl yapıyordum? 1 bölü 24 bölü 10 ters çevirip çarpıyorsan pratik oluyor 10 bölü 24.
Berk ile Can da 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir 1 bölü 4. Tamam mı? Geliyorsun. Taraf tarafa böyle güzel bir topluyorsun. Bak 1 bölü A'dan 2 tane var. 1 bölü B'den 2 tane, 1 bölü C'den 2 tane var. Her birinden 2 tane olduğu için 2 ortak çarpan parantezine alıyorsun. 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C bunların toplamı. Şurada yapayım onu da. 1 bölü 2 10 bölü 24 artı 1 bölü, şurayı güzel yazayım, artı 1 bölü 4. Şimdi paydalarını eşitlemem gerekiyor. Hepsi 24'te eşitlenebiliyor ancak. 24 ise bu 12 ile, bunu 1 ile, bunu 6 ile. 12, 10 ve 6, aşağıda da 24. 18, 28 bölü 24 oldu. Yanlış hesaplamadıysam. Evet, 2 ile de sadeleştiririm. 4 ne pardon. 7 bölü 6 oldu. Güzel. Bir de şunu iki tarafı da 2'ye bölelim. 7 bölü 12 olur. İki tarafı da 1 bölü 2'ni çarpmak gibi. Can tek başına kaç saatte yapıyor? Yani amacım şuna ulaşmak. 1 bölü A artı 1 bölü B'yi buradan biliyorum. Şura 1 bölü 2 idi. 1 bölü C eşittir 7 bölü 12. Şu karşıya eksi 1 bölü 2 diye geçer. Evet. Payda eşitlerim 6 ile. 1 bölü C eşittir 1 bölü 12 çıkar. C de buradan 12. Can tek başına 12 saatte bitirebiliyor. Edirne. Alper bir işin 2 bölü 3'ünü tek başına 4 günde, Cenker aynı işin 3 bölü 4'ünü tek başına 9 günde yapabilmektedir. Kurtulalım çaktırmadan buradan da. Peki buna göre ikisi birlikte bu işin tamamını kaç günde yapar? Bak 3 parçalık işin 2 parçasını pratik oluyoruz. 2 parçayı 4 günde yapıyorsa bir parçayı 2 günde. 3 parçayı yani tamamını 6 günde yapar. Alper 6 günde tamamını yapar. Cenker 4 parçanın 3'ünü bak. 3 parçayı 9 günde yapıyor. 1 parça 3 gün. 4 parça 4 gün 3'ten 12 gün. Cenker de tamamını 12 saat 12 günde yapar. Birlikte ne kaç günde yaparlar? Birlikte bir günde yaptıklarını bulalım. Birim gün ya. Alper 6 günde bir tam yapıyorsa bir günde 1 bölü 6'sını yapar. Cenker 12 günde yapıyorsa bir günde 1 bölü 12'sini yapar. Birlikte yaptıkları bu. Kaç saat yapar diyor? X saat yaptık mı 1 saati 1'e ulaşacak işin tamamına. Bu x'i şöyle paydaya alıyorduk artık, onu söylemiştik. Eşittir 1 bölü x. Siz nereden geldiniz? Gidin buradan. Gitmiyorlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Daha güzel olacak. Peki şimdi payda eşitleme yoluna gidelim. Bunu 2 ile, bunu 1 ile. Yukarı ne olacak? 3 bölü 12. Sadeleştir 4. X'in de buradan 4 oldu. Net şekilde görülüyor arkadaşlar. 4 günde bitirirler. Ceyhan.
İlker ile Türker bir işi birlikte 8 günde bitirebilmektedirler. İkisi birlikte bu işe çalışmaya başladıktan 2 gün sonra İlker hastalanıyor ve işi bırakıyor. Kalan işi Türker tek başına 9 günde bitirdiğine göre İlker bu işi tek başına kaç günde bitirir? Şimdi İlker A günde tek başına yapsın. Türker'e gelelim. Türker de B günde yapsın. Baş harfleri kıl harfler sevmiyorum. 8 günde yaptıklarına göre 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü 8. Bir saatte yaptıkları da 8 ile çarpmak yerine paydaya yazdım. Bu formatı önceki sorularda da baya baya işledik arkadaşlar. Peki. Devam ki. İkisi birlikte çalışmaya başladıktan 2 gün sonra diyor bak. Bir günde ikisinin yaptığı ne olur? 1 bölü A artı 1 bölü B. Bu bir günde bu yaptıkları. 2 gün çalıştılar. Tamam. İlker gitti. Devam etti Türker. Türker bir günde 1 bölü B yapıyordu. Kalan işi Türker 9 günde yapmış. 1 bölü B'den 9 tane daha. B iş tamamlanmış. Bitirmiş çünkü. 1'e ulaşmışlar diyeceğiz. Dikkat edelim. 1 bölü A artı. Evet bak burada 1 bölü A artı 1 bölü B 1 bölü 8 olarak veriliyor. Hemen bunu silerim. Yerine 1 bölü 8 yazarım. Sadeleştirdim 1 bölü 4. Onu da götürürüm 1 bölü 4. 1 bölü 4 kaldı. Onu da pratiğini yapalım. Karşıya attım. Eksi 1 bölü 4. 9B 9 bölü B. Hızlı yapmaya çalışıyorum işlemleri karıştırmayayım. 4 kere 1 4 1 çıkar 3. 3 bölü 4. Tamam. 3B eşittir 36 ise B buradan 12. İlker tek başına kaç günde bitirir diyor. İlker. A'yı bulacağım yani. O zaman getirir buraya yazalım. 1 bölü A. Şunu da karşıya eksi 1 bölü B diye attığımızı düşünelim. Tamam. Eşittir 1 bölü 8 eksi 1 bölü B. B de 12. 8 ile 12'nin ortak katsayısını ilk göremiyorum. 24'tür evet. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletelim. 1 bölü A eşittir 3 eksi 2 1. 1 bölü 24 zaten buradan direkt görünüyor. A'nın da 24 olduğu ortada arkadaşlar. Edirne. Yani kısaca ezbersiz gideceksin. Tıkandığın yerde ezbersiz yaparsan devamında başka bir açık bulabilirsin. Bir halı makine ile 4 günde 50 12 günde dokunabilmektedir. Bu halının yapımına makine ile başlanıyor. 2 gün sonra makine arızalandığı için halının kalan kısmı elle dokunuyor. Buna göre halının tamamı bak tamamı kaç günde dokunur? 4 gün pardon 2 gün dokunmuş zaten ne makinayla. Elle dokunanı da buldum mu tamamını bulurum. Şöyle düzgün yazalım. Peki. 4 günde 1 günde 1 bölü 4'ünü yapar makinayla diyor. Bakıyorum.
2 gün sonra. Makineyle 4 günde yapılıyor. Bir günde 1 bölü 4'ü olur değil mi? 2 gün çalıştı makine. Artı makine gitti üstüne. Kalan iş olduğu için üstüne ekliyorum. Bir günde 1 bölü 12'sini yaparım elle. Tamam mı? X günde de çalıştım. Kaç gün olduğumu bulacağım. Elle kaç gün çalıştığımı bulacağım. Bu işi tamamına erdiriyor. Şurada 1 bölü 2. Karşıya attım 1 bölü 2. 1 bölü 2'den 1 bölü 2. 1'den 1 bölü 2 çıktı mı 1 bölü 2 kalır. X bölü 12 eşittir 1 bölü 2'den x 6. 6 günde elle dokuma var. İşin tamamı 8 günde dokunur. Az bir işlem şeyi olduğu için şuraları kaldırmak istiyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunlardan kurtulmak iyi olacak. Bana diyor ki bir halı atölyesinde çalışan usta standart bir halıyı T saatte dokurken çırak ise aynı halıyı T artı 30 saatte dokuyabilmektedir. İkisi birlikte bu halıyı bir halıyı 20 saatte dokuyabildiğine göre çırak bu halıyı tek başına kaç günde dokur? Usta T saatte dokuyorsa 1 saatte 1 bölü T'sini dokur. Çırak 1 saatte 1 bölü T artı 30'unu dokur. Şöyle düzgün yazayım. Tamam. Onu yazayım derken onu geri getirdik. Önemli değil, götürürüz. Peki. Şöyle yapalım arkadaşlar. Daha mantıklı olacak. Tamam, ikisi birlikte ne yapar bir saatte arkadaşlar? Bunların toplamı kadar yapar. Bir saatte yaptıkları işi topladım. 20 saatte işi bitiriyorlarsa 20 ile çarpacağım. 1'e eşitleyeceğim. O 20'yi de pratik olarak paydaya atmayı göstermiştik. Tamam. Bu t artı 30 ile bu da t ile çarpılacak ki paydalar eşitlensin. Yukarıda t artı 30 1 ile çarptım. Bunu da 1 ile çarptım. Yani şunları kendilerini toplamak oluyor. T artı 30 ile t'yi çarptım mı da t'yi de atacağız. T kare artı 30 t eşittir 1 bölü 20'ye getirdim ben olayı. İçler dışlardan t kare artı 30 t 20 ile 2t artı 30'u çarptım mı 40t artı 6 100 oluyor. Bunu da karşıya atalım. Nerede yapalım? Şurada yapalım. T kare eksi 10t eksi 600 oluyor. Çarpanları ayırmayı yapabilmen lazım. T eksi 30 çarpı, çok güzel de yazdım da orayı bozduk. Şöyle yapalım. T eksi 30 çarpı T artı 20 çarpanlarıdır. T buradan ya 30 gelir ya da T eksi 20 T yapma süresidir. Eksi 20 saatte yapıldı diye burada bir ibare olabilir mi arkadaşlar? T saatte yaptığını söylüyor sana. Hayır. O zaman ben diyorum ki şu T eksi 20 olamaz. İptal, buradan çözüm gelmiyor. T 30 saat. Çırak kaç saate tek başına dokur? T artı 30 saatte. T 30'du. 30 30 daha çırağın dokuma süresini verir. 60 bulunur. 10 Ceyhan.
Şimdi hızla yapılan işin süresinin ters orantılı olduğunu bu soruda öğreneceğiz. Anıl'ın çalışma hızı Fatih'in çalışma hızının 3 katına eşittir. İkisi beraber bir işe başladıktan 3 gün sonra Anıl işi bırakıyor. Fatih 3 gün daha çalışarak işi tamamlıyor. Buna göre Fatih'in bu işi tek başına, Fatih bu işi tek başına kaç günde bitirir? Anıl diyelim. Fatih. Hız, süre. Hızla süre ters orantılıdır. Ne demek? Ne kadar hızlıysam o kadar kısa sürede bitiririm mantığıyla. Hızım arttıkça bitirme sürem azalır. Ters orantı. Anıl'ın çalışma hızı Fatih'in 3 katıysa Anıl 3V hızındaysa Fatih V hızındadır. Ters orantılı. O zaman 3 katı hızlı sürede bitirmeyecek mi Anıl? Evet. Yani bir işi Anıl X sürede yapıyorsa Fatih daha yavaş olduğu için 3 kat, 3 kat uzun sürede yapacak. Peki. Anıl bir işi X yapsın. O da 3x günde yapsın Fatih. 3 gün çalışıyor Anıl. Anıl bir günde 1 bölü X yapar değil mi? 3 gün çalıştı. Artı Anıl, pardon ikisi birlikte çalışıyormuş. Yani özür dilerim. Anıl'ın bir günde yaptığı 1 bölü X, Fatih'in bir günde yaptığı 1 bölü 3 X. İkisi birlikte bir günde bu kadar yapar. İkisi birlikte 3 gün çalışıyor. Artı. Sonra Fatih tek başına çalışıyor. Yani bir günde 1 bölü 3 X'ini yapıyordu ya. 3 gün daha çalışıyor, işi bitiriyor. Yani 1'e R4. 3'e 1 paydasını koyarsan 4 bölü 3x çarpı 3. Bunlar gider. Artı 1 bölü x eşittir 1. Bu da gider. 4 bölü x artı 1 bölü x eşittir 1. Yukarıları topla. 5 bölü x eşittir 1 ise x buradan 5 çıkar. Hemen atlama A şıkkına. Fatih kaç günde yapar tek başına diye. Yapma süresi 3x'ti. 3 çarpı x'i de 5 buldum. Aradığım cevap 15 görülür arkadaşlar. Ceyhan. Ayhan'ın çalışma hızı Berke'nin çalışma hızının yarısı, Cemre'nin çalışma hızının 3 katı kadardır. Üçünün birlikte 3 günde bitirebildiği bir işi Ayhan tek başına kaç günde bitirir? Böyle bir tablo oluşturalım arkadaşlar. Güzel. 3 tane kankadan oluşuyor. Şöyle buraları niye bu kadar doldurduysam. Şimdi Ayhan, Berke, Cemre. Şimdi hız ve süre. Hız ve süre mantığını anlattık. Şimdi Cemre'nin 3 katıymış Ayhan'ın hızı. Ayhan'ın hızı 3V ise Cemre V. Berke'nin de yarısıymış Ayhan. O zaman Berke 6V. Tamam. Güzel. En kısa sürede bitirecek olan hangisidir arkadaşlar? Berke'dir. Hızı 6V en yüksek. O x günde bitiriyorsa bak. Tamam mı? 6V hızını x günde bitiriyorsa Ayhan'ın hızı yarısı. O zaman 2 kat uzun sürede bitirir. 2x. Pratik yolu nedir? Bunların katsayılarının çarpımları 5'te olacak. 1 kere 6 6. 3 kere 2 6. 1 kere 6 6. Bu pratik yolda aklında kalsın.
Şöyle de diyebilirsin. Mesela Berke 6 kat hızında ya, 6 kat kısa sürede bitirmiş. Zaten burada görülüyor. Şimdi her birinin işi bitirme süreleri ayrı ayrı burada var. Bir günde yaptıkları işi bulalım. Ayhan 1 bölü 2x yapar bir günde. Berke 1 bölü x. Canan mı? Yok. Cemre de 1 bölü 6x yapar. Bir günde. 3 günde yani 3 ile çarpıp 1'e eşitleyeceğim. Onun yerine de 3'ü payda yapmayı ilk sorulardan itibaren gösterdik. 6'da eşitleyeceğim paydayı. Bunu 3 ile, bunu 6 ile, bunu 1 ile. Yukarısı 10 bölü 6x eşittir 1 bölü 3. İçler dışlardan 6x 3 kere 10 30. X buradan 5. Zıplama. Ayhan tek başına ne kadar da bitirir diyor. Ayhan'ın tek başına bu işi bitirme süresi 2x'tir. Tamam mı? Ayhan'ın. 2 çarpı x'i de 5 buldum. 10 gün olarak da nihayetlendiririm. 12 Ceyhan. Bir usta 3 günde 4 masa, bir kalfa 5 günde 1 3 masa yapabildiğine göre ikisi birlikte 116 masayı kaç günde yapar? Bir günde yaptığı işi bul. Tamam mı? Bak aynı usta. 3 günde 4 masa yapıyorsa bir günde iki tarafı da 3'e bölmüş gibi düşün. Gider bir günde 4 bölü 3 masa. Tamam mı? Şuraya yazalım hatta daha mantıklı. Usta bir günde 4 bölü 3 masa yapar. Kalfaya geliyorum. 5 günde 3 masa yapıyorsa iki tarafı da 5'e bölmüş gibi düşün. Cırt cırt. Bir günde 3 bölü 5 masa. İkisi birlikte bir günde bunların toplamı kadar iş yapar. 4 bölü 3, 3 bölü 5. Bir günde bu kadar yapıyorlar. Kaç günde yaparlar? 116 tane iş. İşin tamamı hep 1 derdik ya. Burada 1 olarak almıyoruz işi çünkü net vermiş. 116 masa. Bunu 5 ne? Bunu 3 ne genişletip eşitleyelim. Payda zaten 15'te eşitlenecek. 4 kere 5 20 artı 3 kere 3 9. Ne oldu? Zıt götür. Uzun uzun yazmayalım. 29 çarpı x eşittir 116 oldu. 29'a böl 1, 29'a böl 4. 1 çarpı x bölü 15 yazmak yerine 15 ile 4'ü çarparım. 60. 60 günde yapıyorlar arkadaşlar. Edirne. Eşit kapasiteli, işte buraya dikkat. Eşit kapasiteli 3 usta bir işi 4 günde, eşit kapasiteli 4 kalfa aynı işi 9 günde yapabilmektedir. Buna göre bir usta ile bir kalfa bu işi kaç günde yapar? Dikkat et, usta sayısı 3 kat olduğunda 3 kat hızlı biter iş. Ters orantıdır. 3 kat yavaş, yani 3'te 1'e düşürürsem usta sayısını işim de 3 kat uzayacak. Tamam. Usta sayısı 3. Bir ustadan başlayalım. Bir usta 3 kat, yani 3 usta 4 günde yapıyorsa bir usta 3 kat daha yavaş sürede yapar. 3 kere 4'te 12 günde yapar, yavaşlar iş. 3 ustayken bir ustaya düştü. 4 kalfa 9 günde yapıyorsa bir kalfa 4 kere 9'dan 36 gün yapar. Birlikte beraber birkaç günde yaparlar. Usta bir günde 1 bölü 12'sini yapar. Kalfa 1 bölü 36'sını yapar. Bir günde yaptıkları x ne çarparım? X günde 1'e eşitlenir. O x'i de paydaya almayı çok tekrarladık zaten. Bunu 3 ne? Bunu 1 ile. Yukarısı 3 1 daha 4, aşağısı 36 da eşitlendi. İçler dışlardan 4x eşittir 36'ya getirdik olayı. Tamam. Tamam, 4x 36 ise x 9. Beraber 9 günde yapabiliyorlar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.